Diğer taraf ise ekstra programlardır.
Anladım. Tamam o zaman inşallah.
Hı hı.
İsteğe bağlı yani. Şimdi sıfır konumunda kapalıyken 1'e getirdik.
Garantisi aldığınız Vestel'i veriyor.
Pamuklu 90 derece yazıyor. Yani bu beyazlar için 90 derece programı.
O faturayı saklıyorsunuz. Onun garantisi de 2 yıl.
2'ye getirdim. Ön yıkamalı pamuklu 60 derece yazıyor.
Yani
Bu da beyazlar için 60 derece ön yıkamalı programı.
tamam. O size verir.
Yani ön yıkama dedi, ilk önce içine bir su alacak.
Faturasını bizimle alacak.
Onu 15 dakika çevirecek.
Tamam tamam, rica ederim.
Tekrar boşaltıp ana yıkama için tekrar su alacak.
O zaman ben gelmiyorum.
Bu da beyazlar için, bu da beyazlar için.
Tamam, rica ederim. Hadi iyi günler.
Şurada sentetik 40 yazıyor. Renklilerimizi burada yıkıyoruz. Aşağı çevirdim. Yünlü yazıyor. Yünlü tarzı kazak şeylerimizi burada yıkıyoruz. Aşağı çevirdim. Burada durulama ve sıkma programımız var.
Ayrıyeten.
Makine kendi program içerisinde zaten durulama ve sıkmasını yapacaktır. Ama örnek veriyorum, siz çıkardığınız çamaşırın sıkmasını beğenmediyseniz tekrar bunu sıkmaya getirebilir.
Tekrar ekstradan.
17 dakikada ayrı bir sıkma daha yapabilirsiniz. Şurada alerji uzmanı dediği program ise bu genelde bebek giysileri, narin giysiler içindir. Normalde makine 4 kere durulama yapacağına bu programda 6 kere durulama yapar. Burada narin 30 elde yıkama yazıyor. Tül ve perdelerinizi burada yıkayabilirsiniz. Yukarı çevirdim. Spor giysiler diyor. Yukarı çevirdim. Yorgan diyor. Yorgan diyor ama burada yorgan tarzına benzer bir şeyler yıkamıyoruz.
Battaniye gibi mi?
Yani onun gibi hafif şeyler. Çünkü yorgan tarzında şeyler attığınız zaman o suyu yediği zaman atıyorum da aynen onlar gibi.
Şimdi bebek yorganları gibi küçük şeyler anladım.
Yukarı çevirdim. Bluz ve gömlekler diyor. Burada da iki tane kısa yıkama programımız var. Biri 12 dakika, diğeri 60 dakika.
Şu en kısa.
Burada fazla kirli olmayan günlük çamaşırlarınızı yıkayabilirsiniz. Çünkü normal bir programdaki gibi efor sarf etmez yani. Mesela buradan pamuklu 90 derece, yani beyazlar için seçtik. Şurada da ekstra fonksiyon tuşlarımız var. Sıcaklık ayarı, devir ayarı, gecikmeli başlatma, hızlı yıkama. Makine kendi program içerisinde zaten sıcaklığını belirleyecektir. 90 derece karşısında zaten yazıyor. Ama bunu istersek düşürebiliriz ama yükseltemeyiz. Bastım. 90 derece kendi derecesi çıktı. Tekrar bastım 80. Tekrar bastım 70, 60, 50, 40, 30.
Anladım.
30'dan sonra sıcaklığı iptal ettim. Şu anda soğuk suyla yıkamayacak. Tekrar bastığım zaman ise kendi derecesine geri gelecek en sondan sonra. Burası da devir ayarı. Makineniz 1000 devirli bir makine.
Özür dilerim, bir dakika şu şeyi yakmayayım, kapatayım geleyim.
Ben niye çekiyorum Orhan abi?
Şimdi tamam geldim.
Şimdi bu tuşumuz ise devir ayarı. Buna bastığımız zaman 1000 devirli bir makineniz. Bu sıkma esnasına geldiği zaman dönen hızını belirleyen bir şey. Tabi bunun ideali makinenin ömrü açısından 800 devirdir. 800 devirde kullanırsanız daha iyi yapar. Çünkü Bunu kapatıp tekrar açtığımda otomatik 800'de değil de 1000 devirde geri başlar. Bunu her açıp kapatmada 800'e alırsanız sizin açınızdan ve makine açısından iyi olur. 1000 devirde de kullanabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Burada gecikmeli başlatma tuşumuz var. Örnek veriyorum, evde sular yok. Siz de bir yere gideceksiniz. 1 saat veya 2 saat sonra gelecek.
Gecikmeli.
Evet, bastım 1H diyor. Yani makine şu anda 1 saat sonra çalışmaya başlayacak. Tekrar bastım 2, 3. Bu 23 saate kadar ilerler. Seçtiğiniz süre zarfında çalışmaya başlayacaktır. 20, 21, 22, 23. Tekrar bastım. Kendi süresini otomatikman geri geldi. Burada hızlı yıkama tuşumuz var. Hani makinenin attığınız çamaşırın kiri azsa veya çamaşırınız azsa süreden bir kademe kısabiliriz. Bastığımız zaman 1.93, tekrar bastım 1.60'a düşürdü. Tekrar bastığım zaman kendi süresine geri gelecektir.
Açma kapatma.
Kısacası programı seçtikten sonra hangi programda yıkayacaksanız ekstra fonksiyon tuşlarımızdan birini kullandınız veya kullanmadınız. Programı seçip başlat tuşuna basmamız yeterli. Buna bastığımız zaman ışıklar sabit olacak. Kapısını kilitleyip şimdi suyunu almaya başlayacak. Makinamızda garantiye girmeyen parçalarımız var. Onu ben size söyleyeyim. Şu tutamak kırılırsa garantiye girmez Allah. Bilginiz olsun. Bunu böyle tutup çekip açmayın. Açılır ama narindir. Fazla şey yapmayın. Böyle hafif bir destek verin şuradan. Çektiğiniz zaman kendisi zaten otomatikman gelecektir. Bir de şurada pompası var.
Aynen.
Bu bütün çamaşır makinelerinde vardır. Marka fark etmez. İşte buraya bozuk para, kürdan, toka vesaire gittiği zaman makine suyunu boşaltmıyor olabilir, sıkmaya geçmiyor olabilir. Sizin burayı 15 günde bir temizlemeniz lazım, bakmanız lazım. Daha sonra atıyorum servisi çağırdınız, makine bu suyu boşaltmıyor diye. Biz buradan gelip yabancı bir isim çıkarırsak sizden ücret almak zorunda kalırız. Bilginiz olsun o konularda. Başka da bir şey yok zaten. Bir de makinamızda dengesiz yük kontrol sistemi var. Yani bu ne demek oluyor? Atıyorum siz beyazları attınız. Beyazların yanında bir tane veya iki tane de havlu attınız. Havlu suyu daha çok çeken bir madde olduğu için kazanın bir köşesine yapışır kalır. Bu da sıkma esnasına geldiği zaman makine önce dengesini bulmaya çalışır. Eğer dengesini bulursa sıkma işlemine geçecektir. Ama dengesini bulmazsa suyunu boşaltır bırakır. Yani buradan demek istediğim, beyazları beyazlarla, renklileri renklerle, havlu türü yünlü şeyleri yünlülerle birlikte hepsini bir atacaksınız yani. Çünkü makine o şekilde sıkmaya geçeceğinden kendine zarar vereceği için geçmiyor. Suyunu boşaltıyor, bırakıyor. Burayı zaten biliyorsunuz. Ana yıkama, yumuşatıcı, ön yıkama bölümü.
Çocuk kilidi var mı?
Çocuk kilidi de var. Gecikmeli başlatma ve hızlı yıkama tuşunun üzerinde işaretlerimiz var.
İkisine bir basacağım.
Ortasında kilit işareti var. İkisini aynı anda 3 saniye basılı tuttuğumuz zaman makine otomatik olarak çocuk kilidine geçecek. Buraya döndürdü, buraya bastı veya bunlarla oynadı. Hiçbir işlev görmeyecek. Çalışmasına devam edecek. Ta ki biteceği zaman gelip ikisini aynı anda basılı tuttuğumuz zaman devreden çıkacak.
Şey bir de hani mesela program ayarladım da geri iptal etmek istiyorum. Yanlış oldu. 2 dakika mı bekliyoruz?
Diyor 2 dakika beklememizi kapak.
Kapak hemen açılıyor mu? Ya da bir şey ekleyeceğiz.
Onun için programı iptal etmeniz lazım.
9 kilo.
Evet, 9 kilo.
Sessiz makine mi bu?
Sessiz, evet.
Tamam oldu benim açımdan. Bildiğim şöyle.